Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Cihan'ın Fikriye ile Halis'in görüşmesinin peşine düşmesi, Bora'nın cinayete kurban gittiği gerçeğiyle yüzleşmesine neden olur. Aliye Bora'nın ölümünden kendini sorumlu hissederken oğlunu kimden koruyacağını bilmediği için de korkmaktadır. Cihan hem Cihan Deniz'i korumak için hem de abinin intikamını almak için Bora'nın canına kıyanların kim olduğunu araştırmaya başlar. Halis'in Fikri'ye telefonda söyledikleri Cihan'la Alya'nın kafasını karıştırırken Fikri'ye gerçeği ortaya çıkarmak için tek başına hareket etmeye karar verir. Özkan'ın sağlık durumu Nare'i vicdan azabına sokarken, Şahin de aralarında aşılmayacak bir engel oluşturur. Nare'nin Özkan'a verdiği sözle kendine yeni bir pranga vurarken, verdiği kararın yıkımı da aşk kadar büyük olur. Fikri yeni yaptıklarını öğrenen Sadakat ise Boran'ın ölümünde Alya'nın da parmağı olduğuna inanır. Yapılan bu ihaneti asla kabul.